Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı müminlerin üzerine olsun inşallah. Tılsım Alemi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kanalımızda sizlere neleri aktaracağız, neleri ele alacağız, neleri size anlatacağım. Onları biraz aktaracağım Allah izin verirse. Biliyorsunuz ki daha önceki YouTube kanalı Vefk İlmi Kayseri diye bir kanalım vardı. Artık burada daha profesyonel, daha özverili bir şekilde, daha güvenli, daha konuları detaylı ele alacak şekilde sizlere anlatacağım inşallah. Şimdi bu YouTube kanalımızda arkadaşlar cinler alemini ele alacağız. Daha çok havvas ilmini. Nasıl anlatalım size? Şöyle diyeyim. Şimdi cinler aleminin, cinlerin yaşamını, hayatını, neler yaptıklarını, savaşlarını, yiyeceklerini, içeceklerini, enerji boyutlarını, insanlara ne derece zarar verebilirler, ne derece özellikleri var, bunların güç katmanları nedir, görevleri nedir, her birini teker teker inşallah ele alacağız. Bunlar insanların üzerine ne gibi etkileri var, İşte kişiye büyü yapıldığında neler olur, büyüden mükellef cinler neler yapabilir ya da büyü olmayıp direkt insanların üzerine musallat geldiklerinde ne gibi zararları olur, ne gibi belirtileri olur, fiziksel veya manevi boyutta, gerçek hayatta veya manevi rüyada neler yapabilirler? Ya da sadece aşık cin olduğunda ne gibi zararları olur? Ya da sevdiği zaman kişiyi nasıl koruduğunu, aynı anda nasıl kişiyi şirke soktuğunu, nasıl günaha sürüklediğini, yavaş yavaş yıllarca nasıl çabalayıp insanları, müminleri, Müslümanları bir şirke sokarak ayağını kaydırıp belli bir yere getirdiklerini her şeyi anlatacağım. İçiniz rahat olsun. Bu arada bunları anlatırken arkadaşlar sizlere hem tecrübe edilmiş, hem ayetle sabit, hadislerle sabit delillerle beraber anlatacağız inşallah. Ve de kendi tecrübelerimizi ortaya koyacağız. Ama aynı zamanda kesinlikle diğer şahısların, diğer insanların yaptığı gibi sizi aldatma olmayacak. İşte şuradan efendim cin geliyor, cin gözümüze gözüktü, cin kameraya gözüktü, cin çekti, cin bayılttı. İşte ben şu cinim, ben bu cinim. Efendim şuradan uçtu, arkadaşımı bayılttı. Hepsini ele alıp anlatacağım size. Neler yapabilirler, neler yapamazlar. İçiniz bu konuda rahat olsun. Aynı zamanda da hem size bunları anlatırken de cinlerin gerçek alemde kişilerle anlaşmasını ya da hocalarla, şahıslarla nasıl çalıştığını, nasıl iletişime geçtiğini az bir detay olarak, nasıl bunları kullandıklarını. Burada da mesela iki mesele var. Çok hafif bir şekilde gireyim. Cinlerin insanı kullandığı, bir de insanların cinleri kullandığı mesele olarak iki şekilde ele alabiliriz.
Mesela hastaların üzerinde fiziksel olarak okuduğunda, rukye yapıldığında ya da cinlerle bir çalışma yapıldığında ne gibi bir geri dönüş sağlanıyor o bedende sizlere karşı. Onları da göstereceğiz inşallah ilerleyen zamanlarda. Genel bizim işimiz cinler alemi olacak. Büyü çözümü, musallat çözümü, vefkler hakkında konumuz bunlar olacak tamamen. Ama sadece bunlara da saplantılı kalmayacağız. Nerede diyelim? Şöyle İstanbul'da, Ankara'da, ne bileyim Mardin'de kişiler ne yaptı? Video çekti. Size dediler ki buraya giremiyoruz. Cinler çevrili. Efendim içeri sokmuyorlar. Giren oldu mu gülüyor, ağlıyor. Hep yani bu konularla haşır neşir olduğunuz konular. Her yerde karşınıza çıkıyor YouTube kanallarında. Biz gerçekten o gibi mesela yerlere gidip kardeşim tamam böyle bir şey var diyorsunuz. Değil mi? Gösteriyorsunuz. Bir de biz gidelim bakalım oralara. Böyle bir şey gerçekten var mı? Yoksa siz insanları mı aldatıyorsunuz? Her şeyi gerçekliğiyle ortaya çıkaracağımıza Allah'ın izniyle, Allah-u Teala da yardım ederse garanti veriyorum kardeşlerim. Ölmez de sağ kalır isek. Konumuz tamamen bunlar olacak. Tabi aynı zamanda vakit kalırsa, müsait olursak, yine dediğim gibi Allah-u Teala izin verirse canlı yayın da açarız. Sizden gelen özel soruları da sizlere karşı cevaplarız. Yani elimden geldiği kadarıyla fazla dağılmadan, tamam mı? Fazla konuları dağıtmadan tek tek ele alıp, tek tek anlatıp, daha doğru bilgi verip, daha profesyonelce, daha çok ele alıp, daha detaylıca uzun süren çalışmalar yapıp aktarmamız YouTube kanalımızda böyle olacak inşallah. Arkadaşlar sizden ricam ve isteğim de dediğim gibi YouTube kanalım vardı, Vefk İlmi Kayseri diye. Artık oradaki takip eden arkadaşlar, kardeşlerimiz, Müslümanlar, bizi izleyen herkes yeni olan YouTube kanalımız Tılsım Alemine geçebilirler. Buradan abone olup buradan izlerlerse seviniriz. Çünkü artık oraya yavaş yavaş kaldırıp silip Tılsım Alemi kanalımızda çalışmalarımızı devam edeceğiz inşallah.